Mutfaktan sesler geliyor. Bu sesler nedir acaba?
Merhaba.
Aa, takıcı var arkadaşlar burada. Takıcı, takıcı. Bakalım mı senin takılarına? Acaba nelerin var?
Bakalım, evet.
Aa, ne yazıyor burada? Yağmur.
Evet.
Yağmur'a yapmış. Bu ne? Azra. Ay, Azra'ya da bileklik yapmış. Bu ne? GS.
O Galatasaray.
Peki bu ne?
O da benim sınıf arkadaşım Elif. Ona yaptım.
Elif'e. Buna bakabilir miyim? O da Fenerbahçe galiba. Sarı lacivert, sarı mavi. Şimdi ben de istiyorum takıcı arkadaş. Bana güzel bir takı yapar mısın?
Peki bunlardan mı alacaksınız yoksa şunlardan mı?
Şimdi boncuklara bakalım.
Yapayım mı yani?
Şimdi bakalım boncuklara bakalım. Açar mısın takıcı?
Açarız tabii ki hanımefendi.
Aç bakalım. Ay ne kadar güzel boncuklar. Şimdi biz buradan tasarlamamız lazım. Tabii bu bütün boncuklara bakalım. Bir karışık bir şeyler çıkartalım ortaya. Ay ne kadar güzel arkadaşlar, rengarenk.
Hanımefendisi de var.
Ay hepsi birbirinden güzel, ben karar veremiyorum. Sana bırakıyorum takıcı. Sana güveniyorum. Bana çok güzel bir takı tasarlar mısın?
Hepsinden bir tane koyayım mı?
Olur. Nasıl istersen, sana güveniyorum.
Mesela adlı yapayım mı?
Olur. At yazalım. Ama biliyor musun, Bade ile Eda kanalım var. Acaba ona mı yapsan? Çok uzun oluyor değil mi?
Maalesef. Ama maalesef sığmayabilir.
Sığmayabilir, bileğimiz küçük. O zaman ne yapsak biliyor musun?
Ne yapalım?
Ne yapsak? Mami yazsın.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım, kızım bana hediye etmiş olsun.
Anne, anne, anne.
Şimdi şundan koyalım.
Bana da.
Evet Eda, sen de mi istiyorsun? Sen ne istersin peki?
Ben de bir istedim.
Bilezik. Tamam, sana da bilezik yapalım o zaman.
Oyu da şöyle alalım.
Ama onu da ben tek başıma.
Tamam o zaman Eda da.
Ay yere düşüyor.
Eda o zaman sen takıcı ablayı izle bakalım nasıl yapıyormuş, öğren, tamam mı?
Hanımefendi istiyorsanız ona da bir tane alın, o da büyüyünce yapsın.
Tamam, ona da bir takı tasarım. Böyle bir kutu alalım.
Daha küçük, yaşına uymuyor ama.
Ay o kadar güzel ki. Şunlara bakar mısınız? Şu şekerlerden de koyabilir misin acaba?
Ben çok şekerliyim.
Yakışır mı bilmiyorum ama ben bir kez yapmıştım, yakışmamıştı. İstiyorsanız koyun.
Ya. Koyalım bence, bu şekilde koyalım bakalım. Ay düştü.
Ben de şekerli koyacağım ama şuradan da koyayım.
Tamam, ilk önce şöyle yazıyı yazalım da bir.
Tamam, yaz bakalım hadi.
Ben buradan koyacağım. Bir de şu şekerden, bir de şuradan, bir de şuradan, bir de
Son Y harfi kaldı zaten.
Hepsinden istiyorsun değil mi Eda?
şuradan, bir de şuradan, bir de şuradan, bir de şuradan.
Hepsinden olmaz ama.
Ne istiyorsun şu an? Ne arıyorsun takıcı sen?
Y harfini arıyorum. Tamam, buldum.
Buldun mu?
Bana ip verin ama bana ip.
Al sana ip.
Nasıl keseceğim?
Bakın hanımefendi, böyle oldu.
Bakalım. Ay çok güzel. Teşekkür ediyorum. Onu alayım ben, gidiyorum o zaman.
Ama dur, daha bağlamadık.
Bağlayalım. Şu parmağıma göre de yüzük olabilir mesela.
Tamam. Şöyle getirin parmağınızı.
Şöyle şuna.
Durun hanımefendi, bir bağlayayım. Ama çok küçük oldu bu arada, bakın.
Evet, yüzük gibi oldu. Tamam, onu bağla.
O yüzden bir tane de süs bir şey alalım.
Süs dedim ya, şeker koysak nasıl olur diye.
Tamam, koyalım.
Bir şeker koyalım. Bir de şu şey taç var ya, şu tacı koyalım.
Kral tacı mı?
Kral, kraliçe. Kral tacı mı oluyor bu?
Evet, bu kral tacı.
Tamam, bir de bunu koyalım başına.
Kraliçe de sayılır.
Evet, bence de sayılabilir. Ondan sonra çok güzel bir şeyimiz çıktı ortaya. Takımız çıktı ortaya.
Bir bakalım. Tamam, parmağınıza uyar bence.
Bence de uyar.
Şimdi bağlayalım şunun köşelerini.
Evet, şimdi köşelerini bağlıyoruz.
Durun bir dakika, bağlayabilirsem.
Ya bunlar da çok güzel olmuşlar.
Onlardan da verebilirim istiyorsanız.
Ama benim ismim Yağmur değil ki. Azra. Benim Azra diye bir arkadaşım da yok. Senin var. Azra'ya hediye edebilirsin. GS'li tanıdığım bir arkadaşım da yok benim. <laughs> Eda da orada bir şeyler tasarlıyor ama. <laughs> Neler?
Eda çok uzun yaptı.
Ya ama ben de bilezik yapmak istiyorum.
Eda çok kıskanç galiba.
Anne ben de bilezik yapmak
Eda.
Bade sonunda tamamladı. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Mami o kadar güzel yaptı ki ben bunu şimdi telefonuma takacağım.
Evet, takabilirsiniz.
Telefon süsü olarak buraya takacağım. Harika olur. Çok
Aa, ben hiç düşünmemiştim. Takabilirsiniz.
Bence de telefon süsü olarak kullanabilirim bunu.
Tamam, ben müşterilere telefon süsü de yaparım.
Evet, bu şekilde süs olarak da satabilirsin. Çok teşekkür ediyorum takın için. Görüşürüz o zaman.
Bir şey değil hanımefendi.
Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Görüşürüz.